2020'sinde Almanya turnesi başlıyor. Turneye gidinceye kadar 10 gün boşluğumuz var. Onu değerlendirip iki gün içinde Aşk Peşinde adlı filme başlayacağız. Nasıl, filmin adını beğendin mi? Akşam senaryoyu yollarım. Sana söylüyorum İlyas. Efendim, anlamadım. Neyin var senin? Yorgun musun? Canım sıkılıyor arkadaş. Sorun ne? Hatice, değişmiyor, değişemiyor. Biraz zaman tanı. Beş sene oldu Halit, zamanı mı kaldı? Hala köyü unutamadı. Hala cahil, hala dik kafalı. Çocuklar da ona çekmiş. Ee, evlilik bu oğlum. İsmi üstünde herkesin problemi var. Takma kafanı hadi. Gel birkaç duble atalım, açılırsın. Gidelim bakalım. Ustam, lan! Uç git, lan! <laughs> git lan! Ah! Kim var orada? Vay bu ne hal, filmden mi geliyorsun İlyas abi be? Oo, oh, hemşerim yaz. Dur bakayım sana, ne kadar yakışmış ulan. Hadi be sen de. Ee... Ulan bu ne böyle be? Pasaklı karı. Hatice, çocukları yatırdın mı? Yatırdım. Peki sen hazır mısın? Geç kalacağız. Hazırım bey. 好，DJ。 Bu ne hal Hatice? Güzel değil mi? Modern ol demiştin ya. Balyaç olmuşsun ulan. Kızım hiç mi televizyon seyretmiyorsun? Hiç mi etrafına bakmıyorsun? Şu hale bak. Bana yakışıyor musun hiç ha? Bu eve yakışıyor musun hiç ha? Ünlü sanatçı İlyas Salmazın hanımı. Şu hale bak. Ay tam bir kiro ya. Bu ne be? Bu ne be? Zaman'a ayak uydur Hatice. Erkeklerin başarısı biraz da kadınlara bağlıdır. Her bir şeyi yapıyor muyum? Bulaşık, çamaşır, ev işi... Anlamıyorsun, anlamıyorsun! Ah ah! Köyden hiç getirmemem gerekirdi seni! Belki de hemen boşamam! Kulun kölen olayım, söyleme! Ailelerimiz beşik kertiyi yapmış... On senedir aynı yastığa baş koymadık mı? On senede yastık bile değişir be! Ama sen nafile! Boşuna uğraşıyorum ben ya! Böyle yetiştim ben! O şehir karıları gibi kahpe olamam ki! Git lan! Git! Git üstünü değiştir, git! Gitmiyoruz! Diğer karı, Canın mı çekti? Hayır çekmedi. Niye çeksin ki? Var mı bir şekilde çeksin yani? Şimdi bir, bir şey yok. Sahneyi prova ediyordum da öyle değil mi yani? Canın isterse başladılar gene. Şeytan diyor ki git ağzını burnunu kır. Münasebetsiz karılar. Gecenin bu saatinde. Hatice, ha. bana bir kahve yap. Ay iki olsun. Hayır hayır üç olsun. Olur. Hepsini mi içeceğim? Yarısını yerim belki. Sana ne? Ayrıca bir de makarna yap. Hadi durma git. Allah Allah. Gecenin bu saatinde. Hı. Şey ya, şunlara bak, şunlara bak! şöyle Yani, olur mu böyle şey ya? Gecenin bu saatinde bu yapılır mı ya? Ya, aa! Dinel'den gidiyor kardeşim! Hatice! Çık yatak odasına, beni bekle, geliyorum ha! Bekle, tamam mı? I love you, I love you! Do you love me, yes I do. ne yapıyorsun? Hiç, canım soğan çekti de. Buyur sen de ye. Canın çıksın, zıkkımın kökünü ye! Hı. Deli mi ne? Ne var kızacak bunu? Çocuklar ne yapıyorsunuz orada? İn aşağı bakın! Düşeceksiniz bir şey olacak. Hadi. Hadi. Sen de oradan! Aa, hadi gel, ağabey, gel. Hadi, Doğru içeri, hadi bakayım! Ulan, bu ne be, bu ne be?